Sadakallahul azim. Rabbimiz Kur'an-ı Hakîm'inde evvel odur, ahir odur, batın odur. Menfur bir saldırı sonucunda hayatını kaybetmiş, cuma namazında şehit düşmüş inşallah Allah indinde Müslüman din kardeşlerimiz adına gıyabi cenaze namazı kılacağız. Rabbim şimdiden ruhlarını şad eylesin. Mekanlarını, makamlarını cennet eylesin inşallah. Hem burada şu anda cenazesini kılacağımız hem de gıyabi cenaze namazını kılacağımız Müslüman din kardeşlerimizi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eylesin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi zorlaştırma, kolaylaştır, hayır kıl diyoruz. Yeni Zelanda'da menfur saldırıda hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Basın açıklamamıza teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Mübarek üç ayların ilki olan ve içinde bulunduğumuz Recep ayının ikinci cuması Yeni Zelanda'da bulunan Müslümanlara yönelik ırkçı bir saldırıyla kana bulandı. Yeni Zelanda'da iki camiye cuma namazı esnasında Müslümanların üzerine ateş edildi ve kırk dokuz kardeşimiz bu saldırıda yaşamlarını yitirdi ve bir o kadar kardeşimiz de yaralandı. Öncelikle yaşamını yitiren kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Elbette bu saldırıda tetiği çekenleri, saldırının planlamasında yer alanları ve bu saldırı planı üzerinde bir hesap iç- içerisinde olan tüm çevreleri de en ağır şekilde kınıyoruz. Müslüman ya da gayrimüslim, cami ya da başka bir mekanda masum insanlara yönelik hiçbir saldırı kabul edilemez. İnsana kasteden hiçbir saldırı karşısında sessiz kalınamaz. Dün Cuma günü Yeni Zelanda'da meydana gelen cami katliamını bir iki kişinin sapkınlığı olarak görmek, olayı bireysel bir suç olarak ele almak, dünyada yükselen ırkçılığa ve farklılığa, düşmanlığa okuyamamaktır. Geçtiğimiz Ocak ayında Global Finans Dergisi dünyanın en güvenilir ülkeleri listesini yayınladı. Ekonomik gelişme düzeyi, askeri çatışma olasılığı, vatandaşlarının güvenliğine yönelik tehdit düzeyi gibi kriterler dikkate alındığı sıralamada Yeni Zelanda'da ilk ona giren bir ülke oldu.
Ne yazık ki kırk dokuz Müslümanın katledildiği saldırı dünyanın en güvenilir ve yaşanılabilir on ülkesinden biri olan yani Zelanda'da gerçekleşti. Yaklaşık beş milyon insanın yaşadığı Yeni Zelanda'da elli bin kadar Müslüman bulunuyor ve Yeni Zelanda iki yüz yılı aşkın bir süredir Müslümanların yaşadığı bir ülke. Ülkede Müslümanların yaşam ortamlarını tehdit eden bir tavrı olmamasına karşın böyle bir saldırının gerçekleşmesi içten içe büyütülen ırkçı nefret ve kinin bir tezahürüdür. Saldırganın önceden internet üzerinden yayınladığı mesajda daha önce Fransa'da ırkçı grupların kullandığı büyük yer değiştirme kavramının geçmesi, Müslümanların Avrupa'yı terk etmesine ve Ayasofya'nın kiliseye dönüştürülmesine dair cümlelerin yer alması saldırının birkaç kişinin işi olmadığını, yükselen bir ırkçı akımının neticesi olduğunu göstermektedir. Biz şuna inanıyoruz ki bu saldırılar bizzat batılı kirli merkezler tarafından üretilen İslamofobinin neticesidir. Şu bir gerçek ki bu saldırıdan sonra yapılan açıklamalar ve ortaya konulan tepkiler batılı kirli merkezlerin Müslümanları kötü istatistiklerinden öteye görmemektedirler. Diğer taraftan katliamın sosyal medya hesaplarından canlı olarak paylaşılması bilgisayar oyunlarındaki Müslüman avıyla birebir örtüşmektedir. Bu zihniyet tüm Müslümanlar öldürülmelidir. Çünkü tüm Müslümanlar teröristtir düşüncesindeki bir zihniyettir. Irkçı emperyalist Batı zihniyetinin İslam'a, Müslümanlara ve Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı oluşturulmuş nefret dilini ifade özgürlüğü ve demokrasi olarak nitelendirmeye devam etmeleri bu tip saldırıları daha da arttıracaktır. Kanada'dan Yeni Zelanda'ya, Arjantin'den Japonya'ya, dünyanın her ülkesinde az ya da çok bir Müslüman nüfus vardır. Ve Müslümanların can güvenlikleri de temel hakları da tüm Müslümanların bir meselesidir. Yeryüzünde tek bir Müslümanın bir ırkçı saldırıyla saçının teline zarar gelmesine kayıtsız kalamayız. Kaldı ki bizim inancımız gereği Müslüman olsun ya da olmasın tek bir masumun saçının teline zarar gelmesine de izin veremeyiz. Bu çirkin politikalardan ve bu politikaların tezahürü olan tüm yaklaşımlardan vazgeçilmelidir. Anadolu Gençlik Derneği mensupları olarak bizler saldırılarda yaşamını yitiren tüm kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan bir kez daha rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz.
أرحم الراحمين ويا خير الناصرين.
اللهم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الظالمين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ألف قلوبنا كما ألفت قلوب أصحاب المجاهدين في سبيلك يا رب العالمين. Allahümme ektub sulh ve salahın olması, barışın sağlanması, bütün insanların birlikte huzur içinde, güven içinde yaşayabilmeleri için, Allah rızası için güzel günlerde bir araya geleceğimiz, güzel günlerde buluşmak niyetiyle Cenab-ı Hakk'ın rızası için El Fatiha.
Kıymetli cemaat.
Bilmiyorum da insan. Fatih'e gidelim.